Merhaba, av tipi olarak Türkiye pazarına sunduğumuz diğer bir ürünümüz Kinetik Yarı Otomatik PARDUS FIX. Standart olarak siyah versiyon mevcut. Opsiyonel olarak gravürlü seçeneklerimizi de sunuyoruz. Kinetik sistem bildiğiniz gibi kilit sistemi gaz yöntemiyle açılmayan döner kafa dediğimiz sistemle tamamen kinetik çalışan bir sistemdir. Bu ürünümüzü yine 4+1 veya 7+1 şarjör opsiyonuyla sunuyoruz. İçerisinde av amaçlı olarak ikiye limitlenmiş tapasıyla beraber yasal olarak avcı arkadaşların biliyorsunuz bunu bulundurması gerekiyor. Av sahasında, poligonda tabii ki artırılmış şarjör kapasitesiyle atış yapabiliyorsunuz ama av sahasında mutlaka kanunlar gereği ikiye limitlenmiş olarak ürününüzü bulundurmanız gerekiyor. 71 santim mobişoklu namlu yanında slug atışlar için, domuz avı için özellikle gezli 61 santim seçeneğimiz de mevcut. Farklı Cerakote seçenekleri ve kamuflaj seçenekleri sunabiliyoruz. Siyah, tamamen siyah plastikle de olabiliyor. Gazlı sistemli tüfeklerden farklı olarak kinetik sistemi şöyle bir teknik bilgi verebiliriz. Aslında yarı otomatik besleme yapan bütün tüfekler en nihayetinde kinetik sistemle çalışır. Yani atalet kuvvetiyle çalışmaktadır. Gazlı sistemle döner kafa sistemi arasındaki fark şudur. Kilidin açılması kinetik sistemde tamamen gaz yardımı olmadan kinetik bir hareketle sağlanır. Her iki sistemde de farklı bir kilitleme yöntemiyle mekanizma ön tarafa kilitlenmiş vaziyettedir. Bu gazlı sistemde yukarıdan bir kilit sistemiyle namlu başlığının içerisindeki kilit yuvasına oturan bir kilit yardımıyla yapılır. Döner kafada ise namlunun uzantısı olan teknik olarak bizim üretimde namlu başlığı dediğimiz parçanın içerisindeki yuvaya döner kafanın hazneye giriş noktasından sonra döngü yaparak kilitleme yapmasıdır. İlk atışta gazlı sistemde piston, ön taraftaki piston gaz odasından gelen barut gazının basıncı ile beraber mekanizma taşıyıcıyı biraz geri ittiğinde mekanizma ilk başta sabittir. Mekanizma taşıyıcıyı geriye gelir ve bu esnada kilit aşağıya düşer.
Ondan sonraki hareketin tamamı barut gazının patlama sonrası içeride namlu içinde oluşturduğu basıncın hem öne hem arkaya olan hareketinde sizin arkada ne kadar sağlam durduğunuzla alakalı geriye doğru gitmesidir. Yani etkiye tepki olayıdır. Aynı konu kinetik sistemde de vardır. Kinetik sistemde döner kafanın arkasındaki yay yardımıyla döner kafanın ilk döngüsü sağlanır. Çünkü ilk atışta mekanizma biraz öne gider. Mekanizmanın döner kafanın döngüsünü sağlar, kilidi açtırır ve sonra boşta kalan tüm mekanizma grubu etkiye tepki olarak geriye gelmeye başlar. Şimdi bazı kullanıcılar şunu düşünebilir, tüfeklerinin düşük gramajlarda çalışmadığı yönünde. Bu bütün üretici firmaların ürünleriyle alakalı bir konu. Çalışmadığını iddia ederler. Bize de böyle şeyler gelebiliyor, gelecektir, yurt dışından geliyor. Buradaki konu şudur. Siz bir yarı otomatik tüfeğin arkasında iyi omuz vermeniz gerekiyor. Yani etkiye tepkiyi güçlü vermeniz gerekiyor ki kilit açıldıktan sonra boşta kalan ve hareketli olan mekanizma grubu yeterince geriye gelebilsin. Yani recoil dediğimiz geri tepmeyi sönümleyecek iyi bir omuz vermeniz gerekiyor. O omuzu vermezseniz mekanizma grubu yeterince geriye gelmez. Genel olarak bunu veririm. Gazlı sistemle bu çalışma, yani kilit açma sisteminin farklılığının haricinde kinetik tüfeğin şöyle bir avantajı var. Gaz odası ve piston olmadığı için daha temiz bir tüfektir. Ve kilidin ilk açılma esnasında mekanizmanın hareket etmesinden dolayı nispeten gazlı tüfeğe göre biraz daha geri tepmesi hafiftir. Böyle diyebiliriz. Fakat gazlı tüfeğin de kinetiğe göre avantajı şudur. Daha düşük gramajlarda tüfeği çok daha rahat çalıştırma şansınız olabiliyor. Yani birbirine karşı avantajları vardır. Gene temel fark ise kinetik tüfekler tabii ki maliyet olarak daha yüksektir. Çünkü üretilmesi daha fazla emeğe, daha fazla makine işçiliğine, farklı parçalara ihtiyaç olduğu için genel olarak kinetik tüfeklerin maliyeti biraz daha yüksektir. Fix modelimizde o sadece şu anda 12 kalibre olarak piyasaya arz ediyoruz. Hem ceviz, Türk cevizi dekorasyonlar hem de plastik, kamuflaj, Cerakote gibi farklı görsel seçeneklerle siz değerli kullanıcılarımıza hitap ediyoruz. Teşekkürler.